Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Mr. Yusufçe. Arkadaşlar öncelikle skinimin neden böyle göründüğünü açıklayayım. <coughs> Arkadaşlar Cadılar Bayramı yaklaştığı için ben de böyle bir skin yaptım kendime ve birkaç bölümlükte böyle durmayı planlıyorum ama hani yine sonra normal skinime döneceğim arkadaşlar. Bu kalıcı bir şey değildir. Sadece Cadılar Bayramı için. Arkadaşlar geçen bölümde olanlardan sonra şey fark ettim. Benim bir hafızam silinmiş. Yani geçen bölüm ne olmuştu tam olarak? Yani bir tane yaratığı hapsetmiştik de yani çoğu şeyi hatırlamıyorum. Bunun ne olmuştu bir düşüneyim. Ha, ailesi onu 10 yaşında terk etmişti falan filan olmuştu. Tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi birazcık yeniliklerden bahsedeyim size. Geçen bölümü izledim. Benim hani ben aslında benim evime <clears throat> bir yaratık girmiş diye yani onu zihninden gördüm ya. Aslında ben daha önceki bölümü izledim. Aslında benim önceki bölümde evime pembe girmiş arkadaşlar ve pembe de bugün oyuna girmedi zaten hiç. Ya benim evime pembe girmiş ama ben evime girenin hafızasını görmek istediğimde yani resmen garip bir yaratığın hafızasına girdim. Süper gücümde bir hata mı oldu artık? Ne oldu? <clears throat> Neyse onu çözeceğiz artık. Ve arkadaşlar bir de şöyle yeni bir böyle <clears throat> buranın yukarısına çıkan bir merdiven yaptım arkadaşlar. Bakın buradan böyle geliyorsunuz. Evet, buradan böyle çıkıyorsunuz. Burası devasa bir platform arkadaşlar. Yani buradan etrafı izleyebiliyorsunuz ama hala bu platformu kimin yaptığı ve hangi amaçla yapıldığı anlaşılamadı arkadaşlar. <clears throat> Ama 2-3 bölüme de herhalde o gizemi de hallederiz diye düşünüyorum. Neyse bölümü biraz daha hani rahat geçirmek istiyorum. Bir de artık çoğu düşmanımızdan kurtulacağız arkadaşlar. Çünkü bir plan yaptım. Bakın şimdi. Planım şu. Evimin altından bir geçit inşa edeceğim. Sonrasında hani yani dünyanın sahibi, şehrin sahibi ben olduğum için özel komutlara falan iznim var ya. Bakın şöyle bak şimdi bu denizin üstüne çıkılamaz yapacağım. Zaten onlar bunu anlamayacak da bunu yaptım yani. Bakın bu denizin üstüne yani bu suyun üstüne çıkılamaz olacak şekilde ayarlayacağım. Ve evimin altından şöyle şuraya kadar hani ya da şuraya evimin altından değil de hani şu suyun altına kadar güzel bir bölge inşa edeceğim. Sonra onun diğerlerini bir şekilde buraya çekeceğim.
Onun yolunu yani tabelalarla falan bir şekilde hallederiz. Daha sonra suya daldıkları, ben de suyun içine kaçıp şurada kapıyı açacağım. Kapıyı açtıktan sonra gireceğim içeri. Sonra kapıyı kapatıp sonra kapıyı kırıp oraya elmas bloklar yerleştireceğim. Ve tam o sırada da denizin bu suyun üstüne çıkılmaması için komut yapacağım. Daha sonra da arkadaşlar <clears throat> onlar da zaten suyun altında kalacaklar ama onlar için de özel bir komut ekledim. Son sınırsız direnç ben kendime veriyordum videolarda. <clears throat> Düşmanlarım da hani çalıyordu biliyorsunuz. O direnç etkisi zaten kalacak ve daha da güçlendireceğim onları. Sınırsız 2 diye bir şey falan vardı sunucuda, yani ekledim. Onu yapacağım. Yani birazcık karışık oldu ama ileride anlayacaksınız zaten. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir başka ne yenilik vardı? Başka bir şeye bakmadık biz ya. Bakalım bu yaratık ne yapıyor? Ben onun zihninden çıkıp kendi skinime büründüm ama bakalım bu yaratık nerede ne yapıyor ve bu bölümde sakinim birazcık daha. <clears throat> Ve umarım da sakin kalacağım arkadaşlar. Sakin kalmazsam hani kusuruma bakmayın çünkü son birkaç günde yaşadığım olaylar psikolojimi birazcık alt üst etmeye başladı. Şuraları kır, kır. Tamam, şöyle yeniden koy. <clears throat> Bakalım yara. İyi ki birkaç saat Minecraft oynamıyoruz he. Yani eğer ki tüm gün Minecraft oynamazsam ya bir şey olur, ya evim soyulur, ya garip olaylar olur, ya da kaçılması imkansız olan, yani normalde imkansız olan, benim kontrolüm altında bıraktığım bir yaratığın benim kontrolüm altındayken kaçması imkansız olan bir hapishaneden kaçması kadar saçma bir şey. Ya bu kadar da olamaz ya. Hadi ama Minecraft ya, bu kadar da olamaz ya. Hadi şu gizemli yaratıkları bir kaldıramadınız gitti oyundan be. Şu hackerları, bir de bir şey söyleyeceğim. Hackerlar da hep benim dünyama dadanır he. Şuna bak. Yani bu hapishaneden de benim kontrolüm altındayken kaçmayı başardınız ya. Helal olsun size gerçekten. Bir sonraki bölümde de şehre meteor yağmazsa yani artık ben de bir şey demiyorum.
Hatta meteor ne kelime, dünya patlar. Kesin bir sonraki bölüme dünya patlar. Ben söyleyeyim kesin. Bir sonraki bölüme dünya patlar. Kesin. Kesin. Gerçekten hani. Yani ben hani ne olacağını bildiğim için bak ya, iyi ki sinirlenmeyeyim dedik ya. İyi ki biz sakiniz dedik ya. İyi ki ya. Gerçekten buradan da helal olsun ya. Gerçekten. Neyse şu planı uygulamaya başlayalım. Özel yetkiyle birazcık tabela alalım. Yaratıcı mod yetkisiyle birazcık tabela, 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 tabela. Tabela. Tamam. 16 tane tabela yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şehre çıkıp ortalık yerlere gizemli gizemli şeyler yazacağım. Yanlış yerden gidiyorum. Onlar da bu gizemli şeyleri takip edecekler. Yani işte ama öncelikle şu bir şey yapalım. Cam özel bölmemizi bir yapalım. Şöyle elmas bloklar. Elmas bloklar değil de şununla kapatayım. Bir de kürek lazım. Kürek, kürek. Tamam. Şimdi ama şimdi şurayı şöyle bir kazalım. Bakın bakın bakın. Burasını böyle kazacağım. Şurası cam olan kısım olacak. Tamam. Şurası. Tamam. Şimdi buradan sonrasını geliştireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Elmas zaten çok küçük bir alan olmayacak. Kapı da lazım. Kapı da lazım. Kapı da lazım. Normal kapı da lazım. Hani kapıyı kırıp onun içinde tabii ki bunu elimizde açabiliyor muyuz? Açıyoruz. O zaman bunu koyayım. Ve tabii ki de baltada kazma lazım bunun için. Bunu kırmak en kolay yolu kazma. Tamam. Şöyle birazcık daha genişletelim burayı. Çok da geniş bir yer olmasın ya. Zaten idarelik olarak kullanacağımız için. Belki başka düşmanlarımızı alt etmek için de kullanırız. Ama bu videoda çoğu düşmanı hapsetmeye çalışacağım. Yani mümkün olursa bütün düşmanları tabii. Çünkü kaç bölümdür bana çektirmedikleri işkence kalmadı. Gerçekten ama gerçek söylüyorum. Bakın şimdi olay basit. Beni takip edecekler. Gelecekler. Ben buraya kaçacağım. Sonra hızlıca bunu kırıp bu bloklarla kapatacağım. Onlar da suyun altında yapamadıkları için. Camları da kırmaya kalkarlarsa buraları da kapatacağım. Zaten suyun üstünden çıkmamaları için komut yapacağım. Sadece ben çıkabileceğim. Ve onlar da orada burada mahsur kalacak. Yani birazcık kötü plan gibi gelebilir. Evet biliyorum.
Ama yani şu idareten yani düşmanları engellememiz lazım. Çünkü her bölümde işkence, her bölümde işkence olmaz yani. Şimdi siz izlerken belki eğleniyorsunuz ama yani ben gerçekten işkence çekiyorum. Yani normal hani acı, yani vücudun hissettiği, vücudun canı yanar ya, o manada değil. Psikolojik işkence yani. Şimdi ortalık yerlere bu sefer de kötü adam benmişim gibi, düşman benmişim gibi her tarafa böyle şüpheli tabelalar. Şöyle aradığınız şey bende. Bende. Bir de gülen yüz ekleyelim. İyice dalga geçermiş gibi olsun. Buraya bıraktık. Şuraya bırakalım. Gelin. Tamam. Buraya büyük harflerle takip edin. Yazacağım. Altına da beni. Tamam. Şimdi buraya gelirlerse zaten bu tabelaları görecekler. Ben de şuradan koşmaya başlayacağım. Onlar da peşimden geldikleri için aman kaç kere aynı planı anlattım. Neyse. Bekleyelim bakalım. Birazcık. Bakalım. Kapıyı çıkayım bakayım. Gelen giden var mı? <gasps> Orada birisi dolaşıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şehri izliyor, şehri izliyor. Dur hemen şuraya bakmıyorken arkadan kaçayım. Heh, okuyacak yazıları. <laughs> Etrafa bakıyor, etrafa yumurta. <laughs> Arkadaşlar etrafa bakıyor bunu kim yazdı diye. <laughs> Orada da fark etti. Garipsedim ya, kıyamam ya. Bak bak. Orayı da. Aa gördüm. Kaç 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 kaç. Ah, ah, atladım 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 atladım. Şey atladım. Atladım atladım atladım. Atladım. <laughs> Direkt atlamak aklına gelmedi. Hadi koşsun peşimden birazcık da koşu antrenmanı yapacağız. Hadi. Hadi. Aa, daldı denize. Daldı. Nereye gidiyor? Hayır hayır hayır. Orası değil, orası değil. Orası değil. Nereye gidiyorsun? Nereye gittin? Aa, orada suyun altına dalıyor. Ha tamam, orada bulamayınca beni çıktı tabii. Ama bu sefer de <laughs> yanlış tarafa gidiyor. Hayır hayır, orası değil. Orası tamam, orada da galiba anlamış mıdır? Tamam. Bakalım bulabilecek mi beni? Ha dur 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 dur, buldu buldu.
Ben de hasar almaya başladım. Gir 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 gir. Kapat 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 kapat. Kapat. Kapat kapat kapat. <coughs> Su yuttum. <coughs> Ay, su yuttum. Ay, ama işe yaradı. Bir dakika. Komutu bir saniye yandan çek. Ha! Oldu. Bir tanesi. Bir dakika. Bir tanesi oldu. Bak bir tanesi geldi. İlk oldu. İlk oldu. İlk oldu. İlk oldu. Bir dakika. Bir dakika. Başardık. Başardık. Gerçekten. Başardık. Arkadaşlar ilk oldu. Bakın. Birinci düşmanı hapsetmeyi başardık. Bakın. İlk oldu. Tamam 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 tamam. İlk oldu. Ben gidip diğerlerini de bulayım da. Tabi bulabilirsem bulayım. Vallahi vallahi ilk oldu ya. Ben daha ne isterim ya. Ama önce bir kutlama için bir ende mi gitsem? Bir güzel bir şey yapmak istiyorum ya. Bakın ilk düşmandan kurtulduk. Zaten o herhalde oradan şey yapamaz. Boğulmaz, boğulmaz diye düşünüyorum. Çıkış yolunu arıyor galiba. Nerede? Aa bak şurada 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 bak. Etrafa bakıyor. <laughs> Tam görünmedi galiba da. Bakın şimdi kutlama için aklımda bir şey var. Onu yapacağım. Şimdi bu yukarı çıkayım önce ben. Şöyle koş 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 koş. Evet. Tamam geldik. Bakın şimdi buradan yapabilirsem tabii ki. Bakın o end portalını görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz ya. Şimdi o end portalına kabuğu şöyle bir ayar. Oradan kabuğum çekilmiyormuş. <laughs> Oradan kabuğum çekilmediği için de yapamadım. Neyse güzel bir şekilde hop ya. O ne? O ne be? Bir saniye. Hemen şuraya bir atlayayım. Tamam. Orası o orada buz mu gördüm? Harbiden orada buz gördüm. Orada buz var. Gerçekten orada ne buzu o? Mavi buz mu, sert mi? Normal buz mu? Bakayım. Bakayım. Gelmedi. Sert buz mu bu? Bu sert buz. Bir dakika. Ente buz var. Ne? Ente buz var.
Yok artık daha neler. End'de buz var. End'de buz mu? O ne? O ne? O ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hadi bunu geçtim. Bu ne? Burada obsidyen kaplı. Burada buz kaplı. Ne? Bak. Beni izleyen birileri varsa ya da arkadaşlarım beni trollüyorsa gerçekten hiç komik değil ha. Söyleyeyim. Hiç komik değil. Gerçekten. Bak hiç komik değil. Çıkın ortaya. Bir yandan ama korkmuyor değilim ha. Gerçekten bir yandan korkuyorum. Bak. Lütfen. Orada. Dur. Dur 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 dur. Orada. <gasps> Orada biri var. Orada. Orada biri vardı. Orada. Siyah bacaklı biri vardı orada. Siyah bacaklı mı? Bir dakika. Siyah bacak demişken. End'de Enderman bile yok. End'deki Enderman'ler kaybolmuş. Alo, bu ne? End'deki Enderman'ler yok. Meşalelerden biri burada. Ejderha yumurtası yok. Bir dakika, benim evimde mi ejderha yumurtası? Ben mi almıştım? Ama ben böyle şeyler yapmadım diye hatırlıyorum. Ejderha yumurtası. Ejderha yumurtasını bile çalmışlar. Bir dakika, tekrar ende gitmeliyim. Tekrar ende gitmeliyim. Biraz tekrar ende gitmeliyim. Tekrar ende gitmeliyim. Tekrar ende gitmeliyim. Şuraya atla. Tamam. Ende oraya tekrar bakmalıyım. Bakın haritada bile resmen End'in çoğu buz kaplı. Şuna böyle bir saçmalık mı var ya? Şuna bak, haritada bile tam gösterilmiyor. Bunu bir dakika, bunu tek başına bir insanın yapmış olması hem de bir günde imkansız ya. Ya böyle bir şey mantıklı mı? Böyle bir şey gerçekten sıfır mantık. Bir dakika. Şunları bir kırayım ben. Bakayım bak. Yerde birisi mi saklanıyor? Saklanıyorsa ya da dediğim gibi troll yapıyorsa hiç komik değil ha. Bak sunucunun sahibi benim. Gerçekten atarım oyundan ha.
Birisi var mı? Birazcık kazıp bakmak istiyorum da. Yok. Arkadaşlar. Hadi yeni gizemi tamamını çözemeden, hani daha diğer gizemleri bitiremeden söylüyorum. Yeni gizemimiz hayırlı uğurlu olsun. End'in çoğu, End'in resmen çeyreği buz kaplı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Yakında deli çıkacağım. Yakında gerçekten Bedlim Hastanesi'ne deli olarak gideceğim. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Ben de şu an çıldırmaya başladım. Beynimin içinde bir hani ben gerçekten sunucuyu patlatmak istiyorum. Bak gerçekten artık dayanamıyorum. Hani nerede TNT'ler? TNT'ler nerede? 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 Dur, çakmak burada, çakmak burada. Burada çakmak var. Burada çakmak varsa TNT de kesin bende vardır. Hemen TNT almam lazım. Heh, sinirimi. Şimdi sinirimi ben şehirden çıkarmaz mıyım? Sinirimi ben şehirden çıkarmaz mıyım? Şu patlat. Patla bakalım. Hadi. Heh, güzel. Patladı. Başka şu gökdelene bir gireyim. Yine çok fazla zarar vermek istemiyorum ama yine de hıncımı şehirden çıkartacağım. Şurayı da bir böyle patlat. Kaçıyorum. Hoppa, hadi bakalım, patladı. Çok güzel. Yani kocaman şey açıldı. Bu da güzel. Eğer ki mümkünse şurayı da patlatmak istiyorum. Şöyle. Burayı, eğer ki şu yatakları alıp tabii ki bu yataklara zarar gelmesin de. Diğer neye geliyorsa gelsin artık, bu elmas blokları bile umurumda değil. Hadi ben kaçıyorum. Bay bay. Güle güle. Güle güle. Tamam. Tamam. Bu arada bu şey TNT ile TNT ile patlıyor mu? Bir son. Ha, bu şey patlıyor mu TNT ile? TNT. Yok, patlamıyor galiba. Tamam. Şu şey patlıyor. Tamam, şehir şu an. Uf, bak şehre de fazla zarar vermek istemiyorum. Ama yani sinirimi çıkartabileceğim bir şey yok. Gerçekten ya bir şey söyleyeceğim. Ben her videonun sonunda sinir olmak zorunda mıyım? Hı? Ya benim suçum günahım nedir ya? Niye ben ya? Niye ben ya? Niye ben şu zırhları da giyeyim? Yani niye ben? Niye videonun sonunda hep ben sinir oluyorum? Hı? Neyse, kapatayım şuraları da. Videodan sonra da kapatmaya devam ederim artık.
Uf. Bak işte öfkeyle kalkan zararlı oturur diye dediler. Şehirden çıkartmaya çalıştım hıncımı ve hak ettiğimi de buldum. Yani bir ton uğraş, bir ton emek, bir ton ne var ne yok. Aa, zırhları şey yapınca eski skinim geri geliyormuş. Bakalım. <laughs> Kozmetik ya bu şeyler hani. O yüzden. Neyse arkadaşlar, ben videoyu gerçekten bitirmek istiyorum şu anda. Ben artık daha fazla katlanamıyorum. Her video çektiğimde garip olaylarla karşılaşıyorum. Zaten bu şimdi de End'de buz vardı. End'de buz vardı. Ne kadar mantıklı olursa tabii. Bir dakika. Benim arkamda, benim yanımda birileri mi var?